Değerli C R I Türk takipçileri, Dünya Bunu Konuşuyor programına hoş geldiniz. iki bin yirmi ikinin ilk programındayız. Gündem oldukça yoğun. Herkesin yakından takip ettiği bir ülke, aynı dili konuştuğumuz, aynı dini paylaştığımız Kazakistan'daki olayları hepimiz yakından takip ediyoruz. Sadece biz Türkler değil, aynı zamanda tüm dünya yakından takip ediyor. Önemli başlıklar var. iki bin yirmi ikiye girdik dedik. iki bin yirmi iki seçimler yılı olacak. Fransa, Güney Kore, Brezilya, Mali, Tunus, Filipinler, aslında tüm coğrafyalarda Asya'dan Latin Amerika'ya kadar bir seçim rüzgarına tanıklık edeceğiz. Elbette Avrupa Birliği'nin en önemli ülkelerinden bir tanesi olan Fransa'daki seçimler oldukça önemli. Sevgili dinleyenler, Amerika Birleşik Devletleri de bir seçim yaşayacak. iki bin yirmi iki seçimleri olacak. Ara seçimler olarak tarif ediliyor. Yani Kongre ve Temsilciler Meclisi artık oylanmış olacak. Bu seçimler oldukça önemli. Zira Biden, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden bu seçimler neticesinde topal ördek olabilir. Yani şöyle Türkçe'ye tercüme edebiliriz. Eli kolu bağlanmış biçimde bir başkanlık görevi bu. Bir yasa çıkartıyor ancak kongrede cumhuriyetçilere takılıyor. Temsilciler Meclisi'nde sert muhalefetle karşılaşıyor. Oldukça önemli bir seçim. O halde Washington yönetiminin geleceği belirlenecek diyebiliriz. Bu sırada Almanya sandık, sandıklar kapanmıştı. Almanya'da Olaf Scholz göreve başladı. Almanya'nın dış politikasında nasıl bir değişiklik meydana gelecek? Zira Dışişleri Bakanlığı'nı yürüten kişi Baerbock aynı zamanda Dışişleri Bakanlığı görevinde. Bu sırada Alman, Alman gemileri de Asya Pasifik'te görevlerine devam ediyor. Pandemi, yeni tip koronavirüs pandemisi artık zirveye doğru yol almakta. Uzmanlara göre Şubat ayında en büyük kayıpları yaşayacağız. Şimdiden birçok kurum, özellikle basın kurumları, medya kurumları çevremizde olduğu için biliyoruz, önlemlerini sıkılaştırdılar. Uzaktan çalışma metodu tekrar devreye girmiş durumda. Bizler de uzaktan çalışma metoduna kısmen geçiş yaptık. Örneğin bu programı bizler Doktor Altay Atlı ile birlikte sunuyorduk. Daha doğrusu bizler onun yorumlarını alıyorduk. Ancak e, yüz yüze gelmekte, teması en aza e, indirmekte fayda var diye düşündüğümüz için bu hafta bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz kendisiyle ve Avrupa'daki seçimlerle ilgili olacak. Daha doğrusu Asya'daki, Asya Pasifik'teki seçimde, Avustralya seçimleriyle ilgili olacak. Bununla birlikte Avrupa'dan basın turlarına e, başlamış olacağız. E, Fransa seçimlerinden bahsettik. Avrupa Birliği'nin taşıyıcı sütunu Fransa'da bir iktidar değişikliği mümkün mü? Merkezin adayı Macron'un tekrar aday olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Karşısında ise aşırı sağcı rakibi Le Pen var. Güney Kore'de yine seçimler e, gerçekleşecek. Güney Kore Anayasası Cumhurbaşkanlığı görev süresini beş yıllık bir dönemle sınırlandırıyor. Bu nedenle ülke iki bin yirmi iki Mart seçimlerinde devlet başkanı Moon Jae-in'in halefini seçmiş olacak. Karşısındaki kişi eski bir vali Lee Jae-myung evrensel bir temel gelir oluşturulmasına dair bir söz verdi. Biliyorsunuz Güney Kore'de e, yeni tip koronavirüs pandemisi ve konut fiyatlarındaki artışlar oldukça can yakıcı seviyeye ulaşmış durumda. Ee, yine seçimlerin olacağı başka bir adres dünyanın e, dikkatle takip edeceği Brezilya. Brezilyalılar iki bin yirmi iki yılı içinde devlet başkanı, başkan yardımcısı ve kongre üyelerini seçecekler. Görevdeki devlet başkanı Bolsonaro ikinci dört yıllık bir dönem için aday olacak. Covid on dokuzu küçük bir grip olarak tanımlamıştı. Amazon ormanlarından yakılmasından da Bolsonaro sorumlu tutuluyor. Peki rakibi kim? Yakından tanıdığımız bir isim e, Lula da Silva. Lula da Silva genellikle emekçilerin kalbinde taht kurmuş bir isim. Yolsuzlukla suçlanıp cezaevine atılmıştı. Ancak insanlar bunu bir siyasi suikast olarak görüyor. Hal böyle olunca anketlere bakmakta fayda var. E, zira Lula da Silva anketlerde en önemli isimlerden birisi olarak öne çıkıyor. Bolsonaro böyle olunca dedi ki ben ülkedeki elektronik seçim sistemine güvenmiyorum. Şu anda herhangi bir olay da yok Brezilya'da, bir seçim de yok. Fakat Bolsonaro önden bir önlem almak istemiş olacak ki benim geleceğimde üç ihtimal var sevgili Brezilyalılar diyor. Tutuklama, suikast ve yeniden seçilme. Asya Pasifik'te önemli bir seçim var dedik. Avustralya, zira Avustralya'nın adını oldukça fazla duyuyoruz bizler e, bugünlerde. E, neden? Çünkü Çin'le girdiği e, söz düellolarından biliyoruz. Beijing iki bin yirmi iki kış olimpiyatlarını diplomatik anlamda boykot edeceklerini açıkladılar ve aynı zamanda Avustralya'yı AUKUS anlaşmasından biliyoruz. Fransa'yı ayağa kaldıran bir anlaşmaydı. Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya ve İngiltere birlikte bir pakt oluşturdular ve bu paktın sonrasında da Fransa'dan denizaltıları almaktan vazgeçtiler. Avustralya önemli bir ülke. Zira Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki en önemli üslerinden biri olarak kabul ediliyor. Avustralya oldukça büyük mali kayıplara uğramıştı. Bununla birlikte ülkedeki Covid on dokuz pandemisi ve buna ilişkin alınan önlemler de e, aslında Avustralya genelinde protesto edil-, ediliyor e, ve insanlar kış, e, tedbirlere e, bir şekilde karşı çıkmaktalar. Avustralya'nın bir başka önemli problemini yine hatırlayacaksınızdır. Orman yangınları oluşturuyordu. E, oldukça büyük bir e, arazi e, Avustralya'da yok olmuştu, küle dönmüştü. Şimdi yaraları sarmaya çalışılıyor ama e, bu ne kadar süre alacak ya da e, iktidar partisi e, seçmenlerin gönlünü kazanabildi mi? İşte bu konuları Doktor Altay Atlı'yla e, birlikte ele alacağız. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Gökhan merhabalar, hoş bulduk.
E, hocam yeni tip koronavirüs, e, omikron hepimizin başının belası haline geldi.
Evet.
E, bizler de bu haftalık size böyle telefonla e, Bağlanmış olduk. E, programın başı...
Vallahi böyle olsun. Ee, ama hani herkes tabii çok dikkatli olmalı. Yani bir yandan hayatımıza, programlarımıza devam edeceğiz ama bir yandan da önlemleri e, yani ciddiye almak lazım yok.
Evet, kesinlikle. Ee, özellikle e, artık herkesi hedef alan bir e, salgın haline geldi. Bu kaçmak nereye kadar mümkün olacak? En önemli silahımız, tekrar hatırlatalım. Elbette aşılama, hatırlatma dozlarımızı olacağız ve e, maske ve mesafeye dikkat edeceğiz. E, iki bin yirmi ikiye seçimler damga vuracak dedik hocam. Fransa'dan bahsettik, Güney Kore'den, Brezilya ve Macaristan, Avrupa'nın, daha doğrusu e, A B D ve Avrupa'nın gözünü diktiği iki ülke. Zira bunlar popülist liderler olarak anılıyorlar. Herhangi bir iktidar değişimi e, özellikle Batı coğrafyasında alkışlanacaktır diye düşünüyorum ama biz e, Avustralya e, özelinde sizin görüşlerinizi almak istedik. Zira sizler akademik yaşamınızın bir bölümünde Avustralya'da e, geçirdiniz.
Evet.
E, hocam iki bin yirmi iki seçimleri Avustralya'da nasıl sonuçlanacak diye başlayalım.
Evet, vallahi aslında çok zor bir soru çünkü şu anda baktığımız zaman kamuoyu yoklamalarına gayet böyle e, e, hani başa baş giden bir durumdalar. Bir tarafta tabii mevcut hükümet var. Scott Morrison e, yönetimindeki işte Liberal Parti, daha doğrusu Liberal Parti Ulusal Parti Koalisyonu. E, bir tarafta bu, bir tarafta da hani giderek daha iddialı bir hale gelen e, ve hani şimdi yakından da takip etmeye çalışıyorum. Son derece hani e, faal bir şekilde seçim kampanyasını şu anda sürdüren e, İşçi Partisi e, var ve gerçekten de e, evet, tabii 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 Albanese, yani bir tarafta Morrison ve e, Liberal Parti ve hani küçük koalisyon ortakları Ulusal Parti, diğer tarafta da Anthony Albanese'nin e, İşçi Partisi e, oldukça başa baş gidiyor e, ama e, bir taraftan da açıkçası Morrison'ın e, hani onaylanma oranı veya e, işte şey hani halkın e, bakışı da hiç de kötü değil şu anda.
Anthony, Anthony Albanese diye hocam sanıyorum değil mi? Lideri, yeni lider.
Yani e, evet e, şu anda mesela Avustralya'da Omikron nedeniyle çok ciddi birden böyle bir şey hızlandı ama bütün dünyada durum e, öyle. E, ama bu süreçte aslında Morrison e, bir halkın onayını da almış durumda. Yani e, o güçle beraber e, aslında seçimlere gidiyor olacak Morrison. Şimdi baktığımızda tabii ki e, en temel konu şüphesiz ki e, bu yeni varyantlar, pandemi ve özellikle de ekonominin e, bu süreçteki gidişatı.
Zannediyorum bugün yine bir haber gördüm. Avustralya'da kısıtlamalar tekrar geri gelmiş. Ee, ve yine en büyük eylemler de, yani mesela Avustralya halkını böyle yakından sosyolojik olarak bilmiyorum ama e, bayağı büyük kalabalık eylemler oluyor kısıtlamalara karşı.
Tabii mecburen. E, bunlar aslında o ilk dalgalarda da yaşanmıştı e, ve hani bundan sonra da yaşanmaya devam edecek ama burada yani sadece Avustralya değil, bütün dünyada olduğu gibi önemli olan dengeyi kurabilmek. E, bir taraftan bu artan vakalar karşısında hani e, kamu sağlığını koruyabilmek ama diğer taraftan da günlük hayatın, özellikle ekonomik hayatın devam edebilmesini sağlayabilmek. Avustralya şu ana kadar aslında oldukça başarılı yaptı bence bunu. Yani bütün bu e, tabii ki hani insanlar sokağa dökülüyorlar, buna tepkilerini gösteriyorlar.
E, ancak büyük ölçüde Avustralya'nın başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Birinci konu tabii bu. Yani e, özellikle ekonominin nasıl e, gideceği. Ekonomi son iki seneye bakacak olursak Avustralya uyguladığı önlemlerle ve özellikle de hani sağladığı teşvik paketleriyle ekonomiyi canlı tutmak açısından önemli bir e, başarı mevcut hükümet yakaladı. Hani bu bundan sonra nasıl devam edecek? E, seçime giderken e, ki seçimin de işte bir yirmi bir Mayıs tarihi konuşuluyor şu anda.
Hı hı.
E, hani yirmi bir Mayıs kesin değil.
Bu daha belli değil, değil mi? Kesin olarak e, herhangi bir tarih açıklanmadı.
E, bu tek e, tabii kan, kanunlar gereği orada bir takım teknik detayları var ve e, buna göre yirmi bir Mayıs'tan e, hani önce yapılması gerekiyor gibi bir durum e, var.
Bahara kadar falan deniyor.
Yani e, dolayısıyla yani yirmi bir Mayıs veya hemen öncesinde gibi görünüyor şu anda ama tam belli değil. E, ekonomi bir konu ve diğer konu da tabii ki Çin konusu. Yani Çin konusu burada aslında şöyle bir durum var. Şimdi Çin konusu son birkaç senedir Morrison hükümetiyle özellikle pandeminin başından beri e, Avustralya hükümetinin e, Çin'e karşı son derece aslında sert bir tutum içerisinde olduğunu gördük. İlk başta Gökhun hatırlayacak olursan e, bu ilk çıktığı zaman e, virüs Avustralya bir hani şeye ön ayak olmuştu. Yani şunu demişti, araştırılsın, hani Çin'in buradaki sorunu araştırılsın demişti.
Evet evet hatırlıyorum.
Çin buna sert bir tepki göstermişti e, ve karşılıklı yaptırımlar
Ondan sonra böyle iplik söküğü gibi geldi, devam etti karşılıklı hamleler.
gelmişti. Aynen öyle. Ee, şimdi burada tabii e, şöyle Çin konusunda e, mevcut hükümet işte biz Çin'e karşı daha sert bir tavır takınıyoruz. E, hani bunu ileriye sürüyor ve açıkçası e, şeyde e, karşı tarafı yani e, rakiplerini İşçi Partisi'nde Çin'e karşı fazla yumuşak olmakla e, hani itham ediyor diyelim. Yani, yani onların politikasının öyle olduğunu ileriye sürüyor e, diyelim e, muhalefetteki İşçi Partisi'nin. E, Bir taraftan da tabii ki aslında İşçi Partisi de büyük ölçüde şu andaki Çin politikasına hani tamamen zıt değiller. Ama e, hani bir hani bir fark var arada diyelim. Yani biraz daha şahin tarafta.
Sanıyorum bundan önce İşçi Partisi iktidarında e, Çin ve Avustralya ilişkileri e, en iyi dönemlerini yaşamıştı.
E, e tabii tabii yani bir de geçmiş ve geçmişte baktığımız zaman çok uzak bir geçmişte değil aslında. Yani hatta bir dönemde bu e, hani e, iktidardayken İşçi Partisi mesela e, yani Çin'le çok ciddi yakınlaşmanın olduğu, hatta Çince konuşan bir Avustralya Başbakanı'nın da olduğunu da gördük biz. Yani Çin'e çok sıcak bakan ve hani şakır şakır konuşan e, bir e, Avustralya Başbakanı da gördük. E, şimdi ama tabii durum biraz daha farklı. Yani şu anda mevcut hükümetin biraz daha hani sert bir tutum var ve e, İşçi Partisi'ne de e, yani diyorlar ki hani Çin'e karşı siz bu kadar hani şey değilsiniz. E, hani daha e, Yumuşak.
Aslında, aslında biraz da bana bu şimdi anlattıklarınız hocam A B D seçimlerindeki tartışmaları akıllara getirdi.
E,
Ee, aslında bu evrensel bir durum. Seçim dönemleri yaklaştıkça e, biraz da dış güçlere tırnak içerisinde yapılan vurguların çoğaldığını görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde de bu böyleydi. Ee, Avustralya özelinde de sanırım böyle. Yani seçimler yaklaştıkça her e, iki tarafta birbirini e, koalisyon ve İşçi Partisi birbirlerine yumuşak davranmakla galiba eleştirecektir.
evet, e, tabii Amerika'da aynı ama burada tabii hani şöyle bir fark var. Yani e, Avustralya ekonomisi Çin'e çok bağımlı durumda. Yani dolayısıyla mevcut durumda Avustralya ekonomisi aslında bir zarar da görüyor. Yani e, hani ne dedik ilk başta, aslında en önemli konu ekonomi. Sonra da Çin konusu. Ama iki konu birbirinden bağımsız değil, birbirine etkiliyor. Dolayısıyla o denge nasıl kurulacak? Aslında en temel mesele bence olacak. Yani hani Çin'e karşı ne kadar sertsin, ne kadar sert değilsin. Evet bir tarafta ama bir taraftan da ekonominin, ekonominin bir düzlüğe çıkması gerekiyor. Artan vakalar vesaire, zorlu bir dönem ve hani o Çin'e karşı sert olunacaksa ekonomiyi bu nasıl etkileyecek? Bunun dengeyi nasıl kuracak? Asıl mesele bence bu olacak. Aslında İşçi Partisi de e, hükümetteki Liberal Parti için onlar da şöyle bir argüman getiriyorlar. Evet, siz de Çin'e karşı çok sertsiniz ancak siz de bunu e, aslında iç politika aracı olarak kullanıyorsunuz ve iç politika e, çıkarlarınız uğruna ekonomimizi tehlikeye atıyorsunuz e, şeklinde bir argümanları da var.
Kesinlikle.
Dolayısıyla evet, yani böyle siyah beyaz bir ayrım yok burada ama e, işte asıl o dengeyi nasıl kuracaklar ve bununla ilgili hani işte önümüzdeki Mayıs'a kadar partiler nasıl bir taahhütte bulunacaklar, e, bunları da göreceğiz.
Hı hı. Bunları izlemek gerekir.
Ama kolay bir şey yok bu iş. E, yani şu anda Avustralya'nın geldiği noktada hani bu kolay bir denklem <laughs> bunun için e, Gökhun e, yok gibi görünüyor.
Evet. Şimdi Avustralya'nın e, en önemli gündem maddelerinden bir tanesi de hocam biliyorsunuz iklim değişikliği. Zira belki de iklim değişikliğinden canı en fazla yanan ülkeler arasında geliyor Avustralya.
Tabii.
Orman yangınları hala hafızamızda dramatik görüntülere sahne olmuştu Avustralya. Şimdi notlarıma bakıyorum. İşçi Partisi koalisyondan daha iddialı biçimde iki bin otuz yılına kadar sera gazı emisyonlarını yüzde kırk üç oranında azaltmak için bir plan yayımlamış. Peki sıradan hocam Avustralyalıların gündeminde ne kadar yer ediniyor bu iklim değişikliği ya da orman yangınları? Yani e, herhangi bir değişime sebep olacak derecede güçlü bir gündem maddesi mi?
Ee, çok güçlü bir gündem maddesi. Yani ben e, orada benim yaşadığım dönem, sen de bahsetmiştin. E, artık aslında o bayağı geride kaldı. Yani yaklaşık yirmi yıl öncesi. Ama ben oraya ilk gittiğimde de hani bana e, söylenen şey şu olmuştu. Hani burada hani e, konumundan dolayı, Avustralya'nın coğrafi konumundan e, dolayı e, işte biraz dikkat etmek, işte güneş ışığından dikkat etmek, işte cilt kanseri riskinin Avustralya'da oldukça yüksek olduğu e, Ve Avustralya konumu gereği, coğrafyası gereği, bütün bunlar gereği aslında e, senin de dediğin gibi en çok ülke, etkilenen ülkelerden bir tanesi. Pandemiden önce biz neyi konuşuyorduk? Avustralya'daki yangınları izliyorduk her gün e, televizyonda ne yazık ki.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu e, hem çok temel bir konu ama bütün dünya için öyle ama Avustralya için belki de daha da fazla öyle. Ve birçok bunun alt başlığı var. Yani mesela Albanese, biraz önce bahsettiğimiz muhalefet lideri, şimdi bugün sosyal medyada inceledim.
Hı hı.
Ee, mesela e, şu sıralarda şeyde Büyük Mercan Resifi'nde yaklaşık bin dokuz yüz kilometre uzunluğunda böyle yaşayan bir e, hani e, bir organizma, bin dokuz yüz kilometrelik bir canlı mercan resifi ve ciddi bir şekilde burada bozulmalar var e, ve bu da tamamen işte suların ısınmasından, küresel ısınma, ısınmadan.
Hı hı.
Şimdi oraya gitmiş ve bununla ilgili bir takım e, işte taahhütlerde bulunuyor muhalefet lideri. Bunlar e, çok e, gündemde olan konular ve bence aslına bakarsak yani, yani Avustralya'nın seçmen içinde belki de hani Çin konusundan da daha önce gelecek konular e, olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Ee, tekrar bir hatırlatma yapalım. yirmi bir Mayıs'a kadar e, seçimlerin yapılması anayasa tarafından şart koşuluyor. Temsilciler Meclisi'nde yüz elli bir sandalyenin tamamı, Senato'daki yetmiş altı sandalyenin de kırkını seçecek Avustralyalılar. Avustralyalılar sadece kendi ülkelerinde e, iktidarı koruma ya da iktidarı değiştirmekle sınırlı kalmayacaklar. Denilebilir ki Çin bağlamında özellikle uluslararası ilişkilere de yansımasını göreceğiz. Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Gökhan, ben teşekkür ederim. Haftaya e, stüdyomuzda görüşmek üzere diyelim o zaman.
<laughs> Umuyoruz diyelim hocam. Çok teşekkürler.
Evet. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Değerli C R I Türk takipçileri, dünyanın seçim gündemine baktık. iki bin yirmi iki seçimler yılı dedik. Fransa, Güney Kore, Brezilya, Macaristan, Mali, Tunus, Filipinler, liste uzayıp gidiyor. Ama bir ülke var ki Asya Pasifik'te dengeleri yeniden değiştirebilir. İşte o ülkede Avustralya'ydı. Doktor Altay Atlı ile birlikte ele aldık. Programımız devam edecek ama gelin öncesinde iki güzel parça dinleyelim. Değerli C R I Türk takipçileri, ben Gökhun Göçmen, Dünya Bunu Konuşuyor programı kaldığı yerden devam ediyor. Saatlerimiz on yedi otuz dört. Gündemin en önemli maddesi dış basında Kazakistan. Öyle ki Amerika'dan Rusya'ya, Çin'e, Türkiye'ye kadar bütün siyasetçiler gözünü dikti ve bu ülkede neler olup bitiyor bunu anlamaya çalışıyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Cömert Tokayev bir açıklama yaptı. Dedi ki artık durum kontrol altına alınmaya başladı. Bu sırada Kolektif Güvenlik Örgütü'nü göreve çağırmıştı. Rus güçleri geldi ve havalimanına yerleşti. Putin bir görüşme yaptı Tokayev'le. Bununla birlikte Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping de bir mesaj iletti. Her iki lider de Kazakistan'daki mevcut hükümete karşı desteklerini yineliyor. Örneğin Cumhurbaşkanı Xi Jinping alınan önlemleri doğru ve zamanında bir karar olarak niteledi ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'in sorumlu bir liderlik sergilediğinin altını çizdi.
Putin de zira benzer mesajları vermiş durumda. Peki Kazakistan'daki olaylara farklı bir pencereden yaklaşan ülke kim? Elbette Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri özellikle Rus barış gücünün bölgeye yerleşmesinden rahatsızlığını gizlemiyor ve e, dikkatle takip edeceğiz mesajları paylaşıyorlar. E, Rus ve Çin basınındaysa e, bu olayların arkasında e, özellikle Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere batılı ülkelerin yer aldığına dair mesajları görmek mümkün. Örneğin Çin'in İngilizce yayın yapan Global Times gazetesi konuyla ilgili yayımladığı bir makalede şu anda Amerika Birleşik Devletleri iddiaları reddediyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri iddiaları reddetse de böylesine büyük ve tüm ülkeyi saran organize bir kalkışmanın arkasında Batı'nın olduğu garipsenemez mesajı paylaştı Global Times gazetesi. Buna karşın e, olumlu bir mesaj iletti. Kazakistan'da istikrar sağlanacaktır dedi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin de benzer mesajları paylaşmıştı. Kazakistan'ı stratejik ortak olarak tanımlamıştı. Global Times farklı olarak üç tane temel neden saydı. Bunlardan ilki Rusya ve Çin gibi komşulara sahip olması Kazakistan'ın. Zira bu iki büyük güç, iki kardeş güç olarak tanımlıyor Global Times gazetesi ve şöyle diyor: İstikrarsızlığa, Kazakistan'da istikrarsızlığa izin vermeyecektir. Kazakistan'da istikrarın yeniden tesis edileceğine dair inancın ikinci nedeni ise ülkede Tokayev'in geniş bir biçimde uzlaşı sağlamış olması. Özellikle ülkedeki elitler üzerinde bir ikna kabiliyeti olduğundan bahsediyor ve şöyle ekliyor: eğer halk birlik olabilirse bu kalkışma kısa sürede sönümlenebilir. Üçüncü neden olarak ise ülkedeki gaz fiyatlarından bahsediyor. Bu arada Kazakistan'da hükümet gaz fiyatlarını arttırmıştı. Zaten protestolar bununla birlikte baş göstermişti. Yani protestolar elbette dışarıdan yönetiliyor denilebilir. Fakat içeride de bir zemin bulduğu aşikar. Hükümet de bu nedenle geri adım attı ve e, zamları geri çekti. Bu arada küresel piyasada gaz fiyatları yükseldikçe de e, Kazakistan'ın gelirleri artacak ve bu da halka yansıtılacaktır tahmininde bulunuyor Global Times gazetesi. Zira Kazakistan e, doğal gaz ihracatı yapan bir ülke. E, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev ülkedeki güvenliği sağladıklarından e, bahsetmişti. E, fakat bu güvenliği sağlamak biraz da e, sert müdahalelerle olacak gibi gözüküyor. Zira Tokayev şöyle söyledi: uyarı yapmadan ateş edebilirsiniz dedi ve sokakta hükümet binalarına zarar verenleri, kamu malına zarar verenleri de dışarıdan yönlendirilen teröristler olarak tanımladı. Kazakistan'ı izlemeye devam edeceğiz. Umarız e, bizimle aynı dili konuşan e, Kazakistan e, bir şekilde e, istikrara kavuşmuş olur. Amerika Birleşik Devletleri'ne geçelim. Amerika Birleşik Devletleri de iki bin yirmi ikide sandık başına gidecek. Ara seçimler gerçekleşecek.
A B D'nin mevcut e, devlet başkanı Joe Biden için iç açıcı bir tablo gözükmüyor. Zira neredeyse tüm anket şirketleri Biden'ın oylarının giderek düştüğünü, hatta Nisan ayından bu yana dip seviyesine indiğini bahsediyor. Peki nedenler neler? Elbette yeni tip koronavirüs. Omikron varyantı beklenmedik bir etki yarattı Amerika genelinde. bir milyon vaka sayısı çıktı oluyor günde. bir milyon kişi pozitif vaka. Amerikan e, sağlık sisteminin kısıtlılıklarını sınırlı olmasını göz önünde bulunduracak olursak bu A B D için büyük bir sağlık krizi demek. Sınıfsal farklılıklara bakacak olursak hayatını kaybedenlerin genellikle azınlıklara mensup olduğunu söylemek de mümkün. Bu da zaten kutuplaşmış bir ülkedeki kutuplaşmayı giderek arttırıyor. İkinci neden enflasyon. Enflasyon fiyatları öyle yüksek bir noktaya geldi ki halk isyan etti. Ee, Biden büyük şirketleri, büyük marketleri çağırarak onlarla konuştu. Peki iş nereye geldi biliyor musunuz? Eski A B D Başkanı Donald Trump e, anketlerde Biden'ın önüne geçmiş durumda. Biden geçtiğimiz günlerde kongre baskınının birinci yıl dönümü sebebiyle bir konuşma yaptı ve Trump'ı sert sözlerle suçladı. Trump dedi kendisini vatansever olarak addediyor. Trump'ın adını anmadan eski başkan olarak söylüyor bunu. Fakat kazanamadığı zaman etrafa zarar veriyor. Vatanseverlik sadece kazandığınız zaman geçerli değil, kaybetmesini de öğrenin dedi. Bakalım e, ara seçimlerde Biden kaybettiği zaman neler yapacak? E, Çin basınına göre, daha doğrusu Asya'daki tüm basın organlarına göre, örneğin e, Japonya'nın Nikkei Asia sitesi e, kendisinin kaybetmeye yakın olduğunda riskli oyunlar oynayabileceğini söylüyor. Riskli oyun denilince de akla elbette Çin geliyor. Çünkü hem cumhuriyetçiler hem de demokratlar için Çin artık bir günah keçisine dönüşmüş durumda. Ülkede bir terslik mi var? Benzin fiyatları mı yükseliyor? Covid on dokuza karşı sizin sağlık sisteminiz mi kötü? Bunların hiçbir önemi yok. Önemli olan sandıkta seçimleri kazanmak. Öyleyse bir dış düşmana, bir dış güce ihtiyaç var. Ee, elbette Amerika için bu Çin oluyor ve Japon Nikkei Asia bu arada e, dünyanın en fazla satan ekonomi gazetelerinden birisi. Bu anlamda önemli olduğu için sizlere iletiyorum. Baş editörü bir makale kaleme aldı ve topal ördeğe dönüşmesi muhtemel olan, yani Kongrede ve Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu kaybetmesi muhtemel olan Biden'ın Çin düşmanlığını daha da ileri seviyelere seçimi kazanmak için çıkartabileceğini söyledi. Pandemi demişken e, elbette Amerika Birleşik Devletleri'nin günlük vaka sayısı bir milyon, Fransa'da da rekorlara koşuyor ve Fransız Cumhurbaşkanı Macron'a göre e, bu bu kadar pandeminin bu kadar derine inmesinin altında da aşısızlar yatıyor ve onların eylemleri yer alıyor. Macron şöyle dedi: onların, aşı olmayanların canlarını fena halde sıkmak istiyorum. Hal böyle olunca Macron'un biraz bu sertlik yanlısı konuşmaları hemen Trump'ı hatırlattı. Avrupa basını, siz Avrupa'nın Trump'ı mı olmak istiyorsunuz? Trumpizm tekrar Avrupa'nın göbeğinde mi hortlatacak, e, hortlatacaksınız diye konuştu. iki bin yirmi ikide sandık başına gidecek e, ülkelerden bir tanesi de vatandaş, Fransız vatandaşları gidecek e, ve karşısında da yine sertlik yanlısı söylemleriyle ön plana çıkan Le Pen var. Aşırı sağcı bir kişilik ve hedefinde e, Cumhur <clears throat> hedefinde Avrupa Birliği oluyor kimi zaman. Müslümanlar oluyor, göçmenler oluyor. E, belki de Macron da vitesi bu yüzden yükseltmek istemiş olabilir. Madem sertlik yanlısı bir hava oluştu, ben de en iri lafları e, söyleyeyim, tansiyonu yükselteyim diye düşünmüş olabilir. E, yılbaşını geride bıraktık. E, Yunanistan'da, komşu Yunanistan'da ilginç bir tartışma konusu vardı. Orada Sintagma Meydanı'nda, yani parlamentonun önündeki meydanda yılbaşını genellikle göçmenler kutladı. Benzer bir tabloyu Türkiye'de de şahit olduk. Sosyal medyada rastladım. Birçok kişi e, eleştiriyordu. Yani İstiklal Caddesi göçmenlere mi kaldı? Suriyeliler var, Afganlar var. Biz artık e, bu meydanlara inemiyoruz ve onları eleştiriyorlardı. Benzer bir tartışmaya da Yunanistan'da rastlamak mümkün. Orada da Pakistanlı göçmenler Sintagma Meydanı'na indiler ve yılbaşını kutladılar. Aslında bakacak olursanız gecenin sonunda adli olaylar yok denecek kadar azdı. Yani insanlara zarar verilmedi, mala zarar verilmedi. Fakat Yunanlılar da sosyal medyada isyan ettiler. Bizim ülkemiz elden gidiyor diye. Ülke basınında şöyle bir tartışma söz konusu oldu. Sizler Pakistanlıları tarlada çalıştırırken, Pakistanlıları merdiven altı üretim koşullarında çalıştırırken görmeyi çok seviyorsunuz. Fakat bu insanlar işleri bittikleri zaman kapsüllerine dönecek robotlar değillerdir. E, dolayısıyla e, ırkçılık yapmamakta fayda var dediler. Bir e, Yunanistanlı blog yazarı, şu anda ismini anımsamıyorum ama verdiği örnek çok akılda kalıcıydı. E, sizler bu insanların göçmen olmasından değil yoksul olmasından dolayı nefret ediyorsunuz. Madem Yunanistan'ı o kadar seviyorsunuz, şu anda Mikonos adası Arapların işgali altında. Fakat ben hiçbir Yunan kullanıcıdan Mikonos Medine mi oluyor diye bir serzeniş duymadım. Dolayısıyla bu tartışmaların temeli tamamen sınıfsaldır dedi. İşte Avrupa'daki tartışmalar böyle, bir yandan seçimlere hazırlanıyorlar. Bir yandan e, Covid on dokuz kısıtlamalarına karşı ayağa kalkmış durumdalar. Devlet başkanları giderek sertleşen önlemlerden bahsediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde de iki bin yirmi ikide seçimleri konuşacağız. Biden'ın riskli oyunları devam edecek denilebilir. Ee, Kazakistan zaten gündemimizin başlıca e, artık e, başlığı haline gelmiş durumda. Kazakistan'da işler nereye gidecek? İstikrar gelecek mi yoksa e, çatışmalar farklı bir yöne mi evrilecek? Bunları takip etmeye devam edeceğiz. Sevgili dinleyenler, ben Gökhun Göçmen, Dünya Bunu Konuşuyor programında birlikteydik. Haftaya Cuma günü saat on yedide birlikte olacağız.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.